Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FC24'te bir kadro kurma görevi yapacağız. Onun paketini açacağız. Bir de onun öncesinde Totweek paketi açacağız arkadaşlar. Çünkü kadro kurma görevimde Totweek paketi gerekiyor. Şimdi mağazada bizi bekleyen öğeler var. Totweek'i açalım bakalım ne geliyor. Tabii en yükseği seçeceğiz arkadaşlar. Çünkü zaten kullanacağız biz bunu. Şimdi geri çıkıyorum buradan. Şunun yerine mesela Solanke'yi koysam olur mu? Olabilir ama evet oluyor. <clears throat> Ama şöyle bir sorunumuz var arkadaşlar. Pops da bizi bekleyen oyuncularda. O yüzden burayı biraz daha düşürelim en azından. Boşa oyuncu vermemiş olalım. Şurayı düşürelim mesela. Şu durumda kurtarıyor. Biz de bu şekilde kadroyu gönderiyoruz. Şimdi 84 üstü 5 tane oyuncu çıkacak. Bu 5 oyuncudan ikisi 85 olursa zaten çift oyuncu gelecek. Duble walkout. Şöyle hemen bir o tarafa doğru bir yönelelim. Tabii bunu açamayacağız şimdi. Kadrodaki oyuncularımızı almamız istenecek. Maalesef bunları uğraşmayacağım ve gönderiyorum hepsini. Şimdi küçük üst düzey elektron paketi Al Nassr'dan İspanyol stoper Laporte geliyor 85'lik. İşimizi görür yeni bir kadro kurma görevinde. Ama bunlar satılabiliyor. Bir bakalım piyasası var mı? Var aslında, yüksek fiyattan gidiyor. Kadroyu hemen şöyle bir gönderelim.
İkinci paketimizi açalım. Karışık oyuncu paketi. Bronz geldi. Satılabilen bir öğe ama o yani forvet olarak hızlı, fiziği iyi, şut gücü de bronza göre idare edecek bir oyuncu. Şimdi Kevin Rodriguez'i gönderdik hemen satışa. Bunları satışa gönderiyorum. Aa, 100'e olmuş. Şaka gibi. Bir tane Pepe satılabilmiş sadece. Şimdi mağazaya gidiyoruz. 3 tane bizi bekleyen öğe var. Piyasasına bakacağız arkadaşlar oyuncuların. 600-700'e gitmiyor. 600-700'e gitmiyor. Gitmiyor. O zaman şunu şu şekilde satışa koyacağız. Bunları hızlı satıyorum. 84x5 paketini açmamız lazım arkadaşlar. Ve o önemli paketi açıyorum. Aa, beklediğim bir oyuncu gelmedi. Marquinhos'tan daha iyi biri. Haydi. Haydi, kim geliyor? Kaleci Maignan. O da çok iyi değil. Beklediğim gibi olmadı bu paket arkadaşlar. Stones var. Pop. Rabiot. Hiçbiri. Hiçbiri. Şu an asıl kadroda oynatabileceğim oyunculardan değil. Kopyaya gelmedi. Hepsini kadroya kattım. Şuralara bir bakalım. 215.000 satılabilen öğe içeriyor. O kadar paramız yok ama 84 çarpı 10 çok güzel olabilirdi. Satılabilen öğeler içermesinden kaynaklı avantaj arkadaşlar. Yoksa verdiğimiz parayı çıkartma ihtimalimiz yüksek. Ön izleme paketini açalım bakalım bir şey geliyor mu? Jamaika'dan SLO.
Gray geldi. Düşük oyuncular da olsa her ihtimale karşı bir kontrol etmekte fayda var arkadaşlar. Hızlıca bir kadro kurma görevi yapar mıyız? Onu düşünüyorum. Şöyle yapalım. 85'lik bir oyuncu vermemiz gerekiyor. Buradan Stones'i verelim. Şuradan hızlıca devam edelim. Şu kaleci olmaz yalnız. Kaleciyi biraz düşürelim. Mendy'yi verelim. 82'lik oyuncu fazla veriyoruz. Şöyle yapalım. Forvet'te çok kimse kalmadı. Ben şuraya da yine 83'lük oyuncu vermem lazım. Şunu versem kurtarıyor mu? Kurtardı. Kabul, gönder gitsin. Diğer paketi açacağız arkadaşlar. Şimdi burada iki tane 84 vermem gerekiyor. Biri şu olsun. Biri de şu olabilir. Depalu vermeyeceğim.
1.82'lik kadroda tekrar hazırlamam gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bunu gönderdik. İyi, güzel. Buradan bir tane Tots gelecek. Onu alalım. Anderson Talisca. Şimdi buradan tekrar başlayalım. Talisca burada çıkarsın herhalde. Evet. Evet, gönderiyoruz ve paketi açalım direkt arkadaşlar. Bakalım ne geliyor. Diğer iki paketi açmadan sadece bu paketi açacağım.
Ve sonrasında da videoyu tamamlayacağım. <clears throat> Kim geldi? Oberdorf geldi. Evet, yanına böyle yüksek, güçlü biri. Güçlü biri, güçlü biri. Bu değil, bu değil. Renard geldi. Ya şunlara bakar mısın? Hiçbirini oynatamıyorum ya. En yükseği ve İngiltere Premier Lig oyuncusu Højbjerg, onun da hızı çok düşük. Yani şu 88'lik güzel bir İngiliz gelse ne olurdu yani. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.